Tanju da güçlü ama tabii minderden geldiği için yağlıyı çok iyi bilmiyor. Tabii ki gücünü kullanarak Nedim'i yenebilir. Ama Nedim de tecrübesini konuşturarak, tabii ki o da alt boylardan geldi. Hep yağlı güreşte güreş yaptığı için o da tecrübesini konuşturabilir. Şu anda maç ortada %50-50. Hangisi birinci olursa kemeri ona takacağız.
Şimdi
Hocam bacak kaçırdı. Bacak tersten attı.
Evet, Evet, oldu.
Tersten attı.
Tersten ama müthiş bir oyun.
Müthiş.
Yani finale de yakıştı.
Tersten attı.
Müthiş bir.
Evet.
Seni gerçekten tebrik ediyorum.
Evet.
Böyle bir final.
Ben sizi tebrik ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Allah razı olsun Mehmet abi. Tüm televizyonlardaki buralara gelemeyen seyircilerimize de bu tadı yaşattığınız için bu bayram gününde.
Evet.
Mehmet abi çok mutluyum. Spor penceresinde de seninle konuşmuştuk. Demiştim size nasip olursa kemeri takacağım, olmazsa kürsüye çıkacağım dedim Kunduz Yaylası'nda. Bilal ağamla İbrahim ağama da söz verdim. Kunduz Yaylası'nda kemeri ben takacağım dedim. Elimden geleni ardına koymayacağım dedim. Ve Rabbim bize kemeri takmayı nasip etti. Mutluyum abi. Bugün çok sıkı maçlar yaptım. Nedim Ustam'la yaptım. Serhat Gökmen'le yaptım. Hamza Köseoğlu'yla yaptım 16'da. Bugün çok çekişmeli maçlar yaptım.
Tanju Gemici'den beklentilerimiz fazlaydı. Bugün Samsun seyircisi de kendisinden çok şey bekliyordu. Hakkını verdi. Hakikaten güzel güreşler oldu. Tanju Gemici Kırkpınar'da Samsun'un kemer alacak pehlivanı şu anda. En büyük adayımız. Kendisini her türlü destekliyoruz.
Tabii Mehmet abi canlı yayında da Tanju'yu tebrik ediyorum. İddialaşmıştık. Kemeri alacağım demişti. Ben de alamazsın demiştim. Onun için çok pehlivanları ödüllendirdim ama Tanju gene de dediğini yaparak birinci oldu burada. Tebrik ediyorum.
2019 yılı 15.